Ne gelecek? İnsan korkuyor. Ben de ölecek miyim? İnsanlar ölecek mi diye hepimizde bir telaş vardı.
Ya.
Haberler kırmızı ışık veriyordu.
Veya şimdi hangi sevdiğimizi kaybedeceğiz diye.
Bozuldu.
Evet, sonra üstelik sen hastaydın.
Psikolojik
Senden çok korkuyorduk.
Çünkü yeni nakilliydim.
Senin zaten vücut direncin yoktu. Üstüne korona hastası, hani normal yani korona gribi olduk. O da çok zor bir dönemdi.
Ben 3 kere korona geçirdim.
Ben 5 kere korona geçirdim. Ben 3-4 kere aşı oldum. Sen de galiba 3 kere aşı oldun. Bu aşı booster oldun, evet.
3 oldum. Dördüncüyü de istediler, ben istemedim.
Bu aşılar da her şeyi çok yıpratıyor. Çünkü ne olduğunu bilmiyor. Şahsen ben de koronadan sonra şu an çok yıpranmış ve hastalıklar ortaya çıkıyor.
Rabbim bundan kötü etmesin kızım. Rabbim bir daha yaşatmasın.
Amin.
Yani sözün kısası arkadaşlar.
Zor günler geçirdik nakilden sonra.
Ve ben kendimi toparlayamadım. Evet, sizlerin yorumlarını gördüm ama cevap veremedim. Video yapmak istemedim. Çünkü hala hazırda ben diyalizi kabullenmedim. Şurada bir iki günden beri ben diyalizi kabul ettim. Çünkü ben diyalizle daha rahatım. Bunu anladım. Rahat nefes alıyorum, rahat yürüyorum.
Rahat yiyorsun, tat alıyorsun.
Rahat içiyorsun.
Rahat yiyip içiyorum. Evet, suyum şu an kısıtlı. Bir günde 1,5 litre içmem gerekiyor. Ama rahat nefes alıyorum arkadaşlar. Rahat yürüyorum. Evin içinde rahatım. Dışarıda rahat geziyorum. Yorulmadan. Evet, biraz yoruluyorum ama o günler gibi değilim.
Yani yorulman senin en büyük hakkındır.
Yani
Neden?
Onca şeylere rağmen kim yorulacak?
O kadar sonra sen yorulmayacaksın da kim yorulacak?
Kim senin gibi şeyleri? Yani daha beterin beteri var. Yani onu şey yapmak istemiyorum.
Evet, kötünün kötüsü var.
Allah yine de beterinden korusun. Ama sen de ufak bir şey atlatmadın. Şahsen senin dosyalarını ben kendi arkadaşlarıma gösterdim. Doktor arkadaşlarıma. Ve doktor arkadaşlarım bile kafa sallıyor. İlknur, senin annen nasıl bir kadın? Diyorum 30 işte yaşını sordum, 45 yaşında, 46 yaşında nasıl diyor ya. Dedim biz 5 yaşındaydık annem ilk hastalandığında.
Ömer 1,5 yaşındaydı.
15-14 aylık, 15 aylıktı.
Hüseyin 5, İlknur 6'ydı. Daha 6'ya 6'ya
4, 5.
Ben 6'ya girmemişim çünkü sen 6.
5'ti ya. Aynen.
ayda.
Hüseyin 4, İlknur 5, Ömer 15 aylıktı.
Aynen. Aynen. 1,5 aylıktı Ömer.
20 sene.
Evet.
Ya, 20 sene.
Tam 20 sene.
Ama o 20 senenin içinde neler gelip geçti.
Hatta 21 sene olacak.
Aynen.
Evet.
Aynen oğlum.
Allah yine de sağlık uzun ömürler versin de 21 değil de 40-50 senemizi görelim.
Amin. Cemi cümlemize inşallah. İnşallah. Hep beraber sağlıklı bir şekilde inşallah.
Allah'ın izniyle olur inşallah.
Yani arkadaşlar, ben ilk diyalize 2007 senesinde başladım.